Merhabalar. Bu ara Trump'ın koyduğu bu gümrük vergileri meselesi gündemi çok meşgul ediyor biliyorsunuz. Çin'e karşı özellikle ciddi yaptırımlar uyguluyor. Çinliler ilk defa karşılaşmıyorlar bununla. Biraz bundan bahsetmek lazım. Hem deriz ya her zaman tarih tekerrürden ibarettir diye. 19. yüzyılın aslında sonlarına doğru İngilizlerle müthiş bir savaşları oluyor Çinlilerin. Çünkü İngilizler diyorlar ki biz Çinlilere mal satıyoruz ama onlar bize daha çok mal satıyor ve biz az para kazanıyoruz diye düşünüyorlar. Ve o nedenle de onlara afyon satmaya başlıyorlar. Afyonu bir müddet alıyor Çin, onun karşılığında ödemelerini yapıyor ama istemiyorlar bu kadar çok hani afyon almak. Çünkü hem askerleri hem insanları çok olumsuz olarak etkiliyor. Bunu gördükleri için satmak istemiyorlar ve müthiş bir şeye uğruyorlar. Savaşla baskılara uğruyorlar. Tabii Çinliler daha fazla mal sattıkları için aslına bakarsanız İngiltere'ye. İngiltere tabii bu durumda zararlı çıkıyor. Az parasının olduğunu düşünüyor ve müthiş bir savaş oluyor. Ve bu savaşın sonucunda da Çin'e büyük yaptırımlar uyguluyorlar ve diğer devletler de aynı yaptırımları uygulamak üzere harekete geçiyorlar. Çin yani bu ilk defa bu darbeyi yemiş olmuyor. Bir de bir yandan da eskiden bu yana söylenen bir şey vardır ya, İngilizlerin dostu ya da düşmanı diye bir kavram yoktur. İngilizlerin menfaatleri aslında söz konusudur. Her zaman için önemli olan odur. Trump da bugün aynı şeyi yapıyor. Yani hani dost düşman çok da ayırt etmiyor ve Amerika'nın menfaatleri üzerine bir çalışma yapıyor. Amerika'ya da çünkü hani çok fazla dışarıdan mal aldığını düşünüyor ama yeterince mal satamadığını düşünüyor. Bu gümrüklerle aslında Amerika'nın kendi iç piyasasını hareketlendirmeye çalışıyor. Durum bu.